Nur duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti ismi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti fi'li Muhammed. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti sirri Muhammed. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti sıdkı Muhammed. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti hilmi Muhammed. Ya envaran nur, ya münevvirel umur, ya şafi, ya kafi, ya muafi, aşık Muhammeden bi hurmeti hâzihil esmâi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Celle Celaluhu. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Anlamı: Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, Muhammed'in ismi hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed'in işleri hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed'in sırrı hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hilmi hürmetine gözümü nurlandır. Ey nurun nurları, ey her işin aydınlatıcısı, ey şafi, ey kafi, ey afiyet veren, bu isimler hürmetine beni Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme aşık eyle. Beni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevmeyi nasip eyle. Ya Allah, ya Allah, ya Allah Celle Celaluhu. Onun şanı, Allah'ın şanı yücedir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Nur duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti ismi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti fi'li Muhammed. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti sirri Muhammed. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti sıdkı Muhammed. Allahümme nevvir ayni bi hurmeti hilmi Muhammed. Ya envaran nur, ya münevvirel umur, ya şafi, ya kafi, ya muafi, aşık Muhammeden bi hurmeti hâzihil esmâi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah Celle Celaluhu. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Anlamı: Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, Muhammed'in ismi hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed'in işleri hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed'in sırrı hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu hürmetine gözümü nurlandır. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hilmi hürmetine gözümü nurlandır. Ey nurun nurları, ey her işin aydınlatıcısı, ey şafi, ey kafi, ey afiyet veren, bu isimler hürmetine beni Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme aşık eyle. Beni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevmeyi nasip eyle. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Celle Celaluhu. Onun şanı, Allah'ın şanı yücedir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli dostlar, bitirirken göz nimetini hatırlatmak istiyorum. Bir et parçası olan gözümüz ile görüyoruz ve böylece hayatımız kolaylaşıyor. Görmediğimizde kapkaranlık bir dünya. Allah göremeyen kardeşlerimize sonsuz sabırlar versin. Bunun mükafatını inşallah ahirette göreceklerdir. Bizler de görememenin ne demek olduğunu anlamak istiyor isek dışarıda beş dakika gözü kapalı dolaşalım. Ne kadar zor bir hayat olduğunu o zaman anlarız. Gözlüğü para veriyoruz ama gözümüzü ücret ödemedik. Ücreti Allah'a inanmak, ona kul olmak ve şükretmektir. Kıymetli dostlar, hayatta hep güzel şeyleri görmeye çalışalım. Çünkü güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Hep bardağın dolu tarafını görelim. Hayatta hep güzel şeyleri görmeye çalışalım. Allah'ın ne kadar büyük bir yaratıcı, sanatkar olduğunu görmeye çalışalım. Kainata baktığımızda, güllere, çiçeklere baktığımızda onun ne kadar büyük sanatkar olduğunu görmeye çalışalım inşallah. Evet, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun efendim.